Sevgili seyirciler, demokratik yaşam konusunda vatandaşın nabzını tutmaya devam eden Osman Terkan bugün yine sokaklardaydı. Bu kez soru devlet başkanımızın kim olduğu ve T B M M'nin hangi sözcüklerin kısaltılmasından oluştuğuydu. Cevapları birlikte izliyoruz.
T B M M.
Bilmiyorum T B M M.
Meclis T B M M.
Bilemiyorum.
M M.
Nedir o, ben bilmem ki.
T B M M. Bilmiyorum ki.
Hani Ankara'da.
Onu bilmiyorum.
T B M M. Açılımı nedir T B M M?
Ben bilemiyorum. Öyle şeyde bilgim yok.
T B Nasıl?
Öyle mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kimdir?
Devlet Başkanı Başbakan. Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı Cum Başbakan Erdoğan oluyor.
T B M M.
O ne?
T B M M. Açılımını biliyor musunuz? Harf açılımı.
Yok. Yok.
Hani meclis, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı.
Tayyip Erdoğan.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Türkiye Cumhuriyeti'nin. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Devlet Başkanı. Devlet Başkanı e, Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anki devlet başkanı, meclis başkanı şey, e, Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. T B M M. Açılımı nedir? T B M M.
T B M M ben ne bileyim ben.
T B M M.
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Erdoğan.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı e, Recep Tayyip Erdoğan.
Recep. Cumhurbaşkanını kim seçer?
Cumhurbaşkanını halk seçer.
Halk seçer. Nasıl seçer halk?
Oylamayla.
Yani biz mi oy kullanırız?
Biz millet oy kullanır. Evet.
Oy kullanır.
Evet.
Ee, siz mesela en son seçimlerde kime oy kullandınız Cumhurbaşkanı seçimlerinde?
Cumhurbaşkanı e, Abdullah Gül'e.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim peki, biliyor musunuz?
Şimdi kim?
Evet.
Devlet başkanı derken hangisi ama dev, hangi devlet? Başbakanı mı?
Türkiye Cumhuriyeti'nin, yani bizim devletimizin başkanı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Devlet başkanı, Devlet Başkanı Faruk Çelik miydi ya?
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kimdir?
Mehmet Ali Şahin.
Mehmet Ali Şahin. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Baş Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Kim?
Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
T B M M. Açılımı ne oluyor?
<laughs> Bilmiyorum.
T B M M. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Türkiye Cumhuriyeti Devlet. Neyse ben kendim de işin içinde karışmayayım.
T B M M. Açılımı nedir? T B M M.
T B
M M.
Türkiye Borsalar.
T B M M.
Temel Türkiye Muhasebe Ofisi mi?
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Efendim?
T B M M mi diyorsun?
T B M M.
E, Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Peki efendim, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim olabilir? Abdullah Gül.
Sizce kim efendim?
Devlet Başkanı Tayyip Erdoğan bence.
T B M M efendim.
Hiç bilmiyorum.
Hani meclis. Açılımını biliyor musunuz? Meclisin. Peki e, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kimdir efendim?
<laughs> Şok oldum.
Mec- meclis nerede onu soralım. Meclis.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Meclis nerede bilmiyor musunuz?
Şu an şoka girdim, anladın mı?
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Devlet başkanı yok, Cumhurbaşkanı. Abdullah Gül.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı.
Devlet başkanı.
Kim efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
T B M M açılımı nedir?
T B M M hiçbir bilgim yok.
T B M M.
Hiç bilgim yok.
Hani meclis.
Ya, bilgim yok dediğim gibi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı kim?
Başbakan.
Kim?
Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
T B M M. Açılımı ne oluyor T B M M? Harfler açarsak.
Abi ben bilemiyorum.
T, T B hani meclis var.
Tamam.
Bunun açılımı T B M M.
T M M değil mi?
T B M M. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı.
Bülent Arınç.
Bülent Arınç mı?
Bülent Arınç değil mi? Devlet Başkanı.
Devlet Başkanı.
Evet.